M4 A1 kasası 40.
Aha! Ananı sikeyim.
<laughs>
I got budget in excess. I got love in excess. You cannot fuck with my set. Whip 120 right off the jet.
Bak şundan çıkacak.
Nereden?
Bundan çıkacak, kesin çıkıyor bundan.
Aga açsana, aç aç işte beraberken açalım ya makara kura.
Bak şu an oranlar düşük. O yüzden açmak istemiyorum.
Bence oranlar düşük müşük değil aga, biliyor musun? Çünkü arca kazım etkinliği herkesin nakit yok. Gece saat 12'ye geçiyor farkındaysan.
Ha, o da doğru lan. 15 tane yok. Açıyorum la bakalım ne çıkacak.
Aç ya gitsin, ne olacak amına koyayım, sen de var ya.
Mehmet senin ben belana çıktım. Bak çıkanlara bak. Allah seni.
Göremiyorum ki amına koyayım.
Beni gaza getirdin ha. Hiçbir şey çıkmıyor. Vallahi yandım. Canım yanıyor.
Ben hiçbir şey görmüyorum ne çıktığını. Sadece tamama tıklıyorsun sen.
Sen de öyle deyince kaç gelecek inşallah. Dur bakalım. Mavi ay dövme seti 15 günlük. Hop. Mavi ay sırt.
Kaç nereden sonra çıkıyormuş ki bu?
Bilmiyorum. Dur. Sen o son 10 saniyeyi kullan bakalım ne çıkacak sana. 14, 13. Hadi koç.
Oğlum yazmıyor ki yanında efsane çıkar diye. Çıkmıyor bir şey.
Çıkıyor. Bak çıktı bak.
Aha.
Çıktı.
İyi tamam.
Al son 10 saniyeyi de sen kullan. Tamam sakin ol. 60 da güzel biliyor musun? Çok güzel geliyor öyle. Uzas da iyi tamam.
Hop. Yarrak çıktı.
60 günlük çıktı lan. İlk defa mı bu? Ne oluyor?
Ne lan o, Türk bayrağı mı?
He, sağ kol.
Öyle bir şey mi var lan?
Var mı senin için soruyor.
İnsan sevgiye mi göre acaba? Bak bakalım.
Bilmiyorum, bakacağız tabii, devam et de. Bir legend daha çıkar, daha ne isteyeyim senden. Hadi koçum. Hadi aslanım. <laughs> Hadi sonuncu. Bundan sonra sonuncu. Hadi bir legend daha. Hadi Mehmet. Hadi. Hadi başlatma. Şekil yapma. Hop hadi. Hadi.
Az siktir be.
M4 A1 kasası 40.
Aha! Ananı sikeyim.
<laughs> 10 günlük istiyordum senden, 40 tane 15 günlük çıkaracağız burada. <laughs>
Ama ben açacağım lan onları.